Merhaba canlarım, hoş geldiniz. Yengeç burcu, İnşallah iyisinizdir. Ee, şimdi güzel bir bakım yapalım. Bakalım neleriniz var. Şöyle biraz ileriye alayım. Dışındaki görüntüden başlayalım. Ee, aslında kral taçlı bir insan çıkmış, tacı da kafasında. Ama bir derdine çözüm bulamıyor. Bu sensin. Yani e, belki herkese bir akıl veriyorsun, fikir veriyorsun. Her dertlerine koşuyorsun ama sende olan e, bu dobralık, sende olan bu imparatorluk e, ya da işte aradığın her neyse onu bulamamışsın. Böyle bir e, düşünceyle gördüm sizi. Ama derdine derman olacak şey hemen arkanda bitivermiş. Aslında balık kuyruğu var bak canım şurada. Yani çözümü olan bir şey. İnşallah e, geçici sıkıntıların olabilir, bunlara takılma derim. Evet, içine bakalım. Bir kişi vesilesiyle başka bir insanla bağlantı kurup olayını bak, maddeseldir, başka bir şeydir, olayını hafifleteceksin. Uykusuzluk problemi yaşıyor olabilirsin. Gözü mor bir insan çıktı, bakar mısın? Beyaz ama kafası. E, düşüncelerim hani e, artık rahatsız etmiyor ya da ruhum gayet iyi ama yine de uyuyamıyorum diyor olabilirsin. Öyle bir şey olabilir. E, birazcık gece düşlerinden de bahsedebilirim. Gece kurduğunuz bir hayal, bir düşünüz gerçek olabilir ve bu da seni mutlu edebilir. Kalpte yığınla toparlanan o görüntü, kalbi sıkıştıran o enerjiyi açığa çıkaracağını söylüyor. Yani bu noktada senin e, yani neyden dolayı hani böyle bir e, süreç yaşıyorsun onu bulacaksın. Kalbindeki hesaplaşma bitiyor diyeyim sana. Bir hesaplaşma, bir içsel münakaşan bitiyor. Yengeç burcu. İki kişi bir olmuş. Yani iki kişi bir olunca iki gönül samanlık seyran olur. Çatının üstünde birleşivermişler. Eski eş, eski partnerden ya da partnerinizden haber var e, diyebiliriz belki buna. E, A, R, T harfi varsa böyle bir kişiden haber de diyebiliriz. E, seni dışarıdan çok sert bir insan olarak görüyor olabilirler. Bu yüzden dolayı sana söylenecek bir şey söylenmiyor diye hissettim. Şimdi ne demek istiyorum? Bak şurada kalbim var küçücük, senin görüntün dev. İnsanlar da senin yanında küçücük kalmış.
Bu demek oluyor ki işte e, seninle konuşacakları zaman bir adım geri çekiliyorlar. Yani biri sana açılmak isteyebilir ama korkabilir. Birin, bir, bir fikri aslında senin çok hoşuna gidecek ama dediğim gibi kalp arka planda olduğu için e, yani o iletişim kurulamıyor da olabilirsin. Yani belki senden bir ışık, bir yeşil ışık bekliyor. E, fikirlerini açmak için biri. Buna dikkat et canım benim. Kalbin arkada çıktıysa yine duygusal bir e, karar almayacaksın. Mantıksal bir karar alacaksın demek. Bir yolculuk. Yolculukta da her şeyi götürmeye çalışıyorsunuz. Deveye bağlamışsınız şeylerinizi şu aşağıda canım benim. Deveye bağlamışsınız develere yüklerinizi. Uzun bir yolculuğa çıkabilirsin. Yer değiştirebilirsin. Ee, ve aslında uzun bir zaman alan bir mesele varmış da o meseleyi halletmek için yola düşecek de olabilirsin. Fincanın kulpunda nazar boncuğu var. Çok güzel nazar boncukluk bir işin var. Hani şey de olabilir, yani benim şu işim nazardan dolayı bozuldu diyor. Gözlerden dolayı bozuldu diyor olabilirsin. Belki ilişki, belki insanın bak kendi kendine bile nazarı değiyor. Tabii ki kendinize de okuyun, çevrenizdekilere de, yani e, çevrenizdeki ailenize demek istedim. E, tabii ki duanın şeyi sınırsız da, yani kendin için ne diliyorsan e, bir başkası için dilemedikçe olmuyor zaten. Birazcık güzel kalpli, e, geniş kalpli olmak lazım ama ben demek istediğim yani acaba ondan dolayı bir süreç kötü mü gidiyor? Yani kendi nazarın mı diye de. Kendi gözüne mi geldin? Konuşur yani bir şey dillendirirsen de böyle oluyor yani. Orada burada konuşuyorsun. Belki mutluluk. Ya şimdi mutluluk kalbinizde dışarıda çıktığı için belki sevincini, mutluluğunu canım paylaşarak çoğaltıyorsun ama işte bazen de etkileniyorsun bu süreçten. Bazı insanlar içinde tutar. Ondan mutlu olur. Bazıları dışa yansıtıp konuşur, paylaşır, gösterir, ondan mutlu olur. Bunların da hesabını kitabını sen yapacaksın. Hangi türlü bir eksilme olmuyorsa o türlüsünü seç. Ben de e, şeyim aslında bak dışarı dökerek mutluluğumu e, paylaşırım. İçimde çok tutamam hiçbir şey. Yani özellikle de mutluysam, sevinçliysem yani.
Böyle bir şey var. Tabii dertlerimiz, sıkıntılarımızı da anlatıyoruz ama ee, işte hangi türlüsü seni memnun ediyorsa, enerjini içinden mi tutarsan mutlu oluyorsun, dışarı atarsan mı, onları bileceksin. Develer miras demek aynı zamanda, orayı da diyeyim. Deve yüküyle bak, deve yükleriyle geliyor. Miras demek, para demek, parasal bolluk demek. Tabii para her derde çözüm değil ama parasız da olmuyor maalesef, işte öyle bir dünyadayız. Burada seni çileden çıkaran bir olay var. Kafandan terler akmış. Zaten kendi derdine yetişmeye çalışırken birilerinin de sana ayak bağı olması sıkıntı yaratmış canım. Kendin ileriye gitmek istiyorsun. Arkandan çekip duruyorlar. Tabii yani ben burada sorumlu olduğunuz kişilerden bahsetmiyorum. Daha farklı kişiler olayınıza böyle geliyor. E bu da hani şey olabilir. E, hani biraz şey meselesi var ya. Hayır demeyi bileceksin ya. Her şeye evet dersen de onların hani kendi gerçekleriyle yüzleşmesini önlersin. Onun için bir evet, bir hayır diyeceksin. Ee, yani yardım edilecek yer var, edilmeyecek yer var. Hem sen bu kadar çok sıkıntıya girmeyeceksin, hem karşı taraf kendi e, yükümlülükleri, sorumluluklarıyla kendi boğuşacak biraz. Evet, alt tabağımıza bakalım. Evet, buraya bakalım. Elinde tuttuğum bir aslan kafası var. Aslan kafası büyümek, genişlemek e, demek, güç bulmak demek. Şimdi burada aynı zamanda yarım bir şey de çıktı. Şöyle diyeyim, e, bir şeyinizin eksik tarafını görüyor olabilirsiniz. Bardağı dolu tarafından bakın. Bak, nar etkisi başlamış. Kocaman nar var, sen ona bakıyorsun. Ben burayı aslan kafası olarak da nitelendirdim. Ama nar olarak da görüyorum şu an. Bolluk bereket var. Hem de iki dişli bir nar. Bakar mısınız altta? Ya kalıcı bir şey elinize geçecek ve siz de bunu çok güzel şekilde değerlendirebileceksiniz.
Böyle iki, iki tane işten, iki şeyden paran da gelecek olabilir iki yerden. Biri size o kadar güzel e, şeyler söyleyecek ki bir telefon açıp içini dökecek mi diyeyim. İşte şurada tutulan bir şey vardı ya, aslında sevgiyle, aşkla yapılacak bir adım, atılacak bir adım gibi. Yani e, içinden ne geçiyorsa onları fısıldayacak. Kalbinden ne geçiyorsa, artık kalbi ne çalıyorsa dili de onu söyleyecek canım benim. Çok güzel geldi. Ve sen de duydukların karşısında hoşnut kalacaksın. Belki bir beğenilme, belki bir teşekkür, bilemiyorum artık. Çok da iyi. Nar etkisi zaten uzun vadeli şeylerden bahseder. Bunu da söyleyeyim hemen. Yollarımız e, koptu dediğim biriyle yol birleşimi olabilir. Burada tırtıklı bir gül var aslında. Tırtıklı, bak başı gül. Gül sevgi demek, aşk demek. Kutsal bir yere de gidecek olabilirsin. Böyle görünüyor burası da. O da güzel. Yani bir, bir de böyle sizin ateşinize düşen biri var ya. Böyle sizi çok anan, seven, kalpten, muhabbet, gönülden böyle bağların kurulduğu kimse. İlla e, bir eril bir dişil taraf olarak düşünmeyin. Çok e, sizi böyle muhabbetinizi, dostluğunuzu seven biri, beğenen biri. Artacak o yoğunluk inşallah. Evet canlarım. Yengeç burcu senin için böyleydi. İnşallah hepimizin hakkında hayırlısı olsun yani. Kötü şeyler uzak dursun. Kötülükler, kötü insanlar. Kendi pisliğinde boğulsunlar. Ne diyeyim canım benim. Gönlü muradı. İnşallah neyse hayırlısından gelsin. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.